Selamlar dostlar, ben Onur.
Ben Oğuz arkadaşlar, bugün evet benim videom.
Hı.
Hayatımda ilk defa video atıyorum.
Fiyat verdik herhalde dönüş olmadığına göre istemiyor.
Çok arkadaşlar biraz internet kasıyor, üzgünüm. Onur gibi benim de internetim düştü artık şu zamanlar.
Fiyat yüksek gelmiş olabilir. Başka bir şey olabilir. Ne bileyim ben.
<laughs>
Evet her zaman. Lan niye yalnız bıraktın beni, ölüyor.
Hadi görüşürüz. <laughs>
Ya oğlum ya.
Arkadaşlar hem Onur
Kanka
Yani bakarız dedim.
sana bu haberim var.
yani sen.
<laughs>
Bak işte sensin. Sensin kanka.
Tabii.
Kanki dün yendiğim maçları saydırırım bibiyle. <laughs>
Bibi al o zaman ama.
İyi işte. İyi.
Naf ya.
Ananı satayım.
Ne?
Korktum. <laughs> Ben ışık gidip geldi, o kadar korktum
Evet.
Oy zing fake.
ki.
Adama fake.
Epey serinledi.
Oğlum ışıklar açıp kapandı lan. O kadar korktum ki.
Ney?
Yok.
Işıklar ışıklar.
Ay kanki onlar bana da bazen oluyor var ya, öyle bir korkuyorum ki. Ve diye bir anda.
Bir de kendi başımayım ha.
Herkes düşünsün.
Babam falan yok evde. Çok iyisin kanka ya.
Sıçtı.
Bana ne?
Oy! Nasıl ama?
Kanki iyi de bir şey diyeceğim.
Paraları yoksa yaşamasınlar.
Ha.
Kanki biraz kanki ya şey
Niye?
nasıl desem sana ama bana 20 kredi lazım, onu ne yapacağım ben?
Kanka ben sana veririm, dur bekle. Verdirtirim yani sana.
Biraz da onlar bana verdirtecek ama. Aa!
Lan nasıl öldü?
Kanki en uçta
Ya oğlum ben de sıkıştım. Ben de sıkıştım ya.
Öldün öldün. Kanka onlar bizi öldürürdü ki, adamlar bizim yükümüzün 5 katı 6 katı ya.
Ama sen niye Max aldın zaten? Aha! Gelen kutusu Onur çok iyi bir insan, agasını satmaz.
Hadi hazır versene.
Dur bekle.
Kanki bu osurma sesi nereden geliyor? Vit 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 vit.
Kanka sıçıyorum da tuvaletteyim.
Hay senin ya.
Niye?
Kanki. Bir tane böyle benden iyi bir adam var. O bayağı iyi, böyle güzel karakterleri var. Crow falan filan var da. Şey rahatsız etmedi. Yani hani onu davet edemiyorum.
Niye?
Çünkü kanki rahatsız etmedi.
Hadi hazır ver. Yeah. <laughs>
Kanki sen ne yap biliyor musun? Kulüpten çık.
Niye lan?
Birlikte başka bir kulübe gireceğiz kanka. Sadece sen olunca başka biriyle oyun oynamak istiyorum ama kulüpten de çıkamıyorum.
Kanki zaten eğer arkadaşın varsa ben ayrıldım, hadi sen de ayrıl.
Ne?
Hadi sen de ayrıl. Ben ayrıldım.
Başkanım yaşasın, gitme, gelmeyeceğim. <laughs>
Evet arkadaşlar, Onur'un kanalına
Tamam. Kanki çıktım diyorum.
evet tamam o zaman.
Kanka sen bir tane kanki.
He.
Ben bir tane kulübe gireceğim, sen de ona gir.
Oğlum ben giremem ki senin bulduğun grupla benimkiler aynı olamaz.
Kanki sen güzel bir kulübe gir, 28 üyelik.
Kapatalım.
Kanka dur dur. Kanka dur, ben gireceğim şimdi. Dur bekle. Ben sana öğreteceğim.
Herkese arkadaşlar hey ben buradan gidiyorum. Like atıp abone olmayı unutmayın. Onur'un da kanalını vereceğim. Başlığa koyarım. Herkese bay bay.